Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şarkı bir PES videosu devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz geçen maç yenildik. Diğer bölümde deneyeceğiz demiştik. Ve şimdi onları alt etme zamanı. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oynamamızı istediğiniz oyun varsa direkt yorumlara yazın. Onları oynamaya çalışacağım. Bismillah dedik ve başladık. Schneider. Oha, ilk gol mü? Direkt gol mü geliyor? Abi. Olmuyor ya. Üf. Tamam, kısa pas önce. Bak, bak pasa basıyorum, atmadı bir saat sonra topu kaptırdı. Denilson. Yeme be. Oh. Yine geçen videodaki bir dakika birden gol yiyorduk neredeyse. Yakına vereceğim arkadaşlar. Allah'ım, oyuncular özürlü mü benim? Pas veremiyor. Allah kahretsin sizi. Pas vermeyin de bilmiyorsunuz. Allah koruyor şu anda kaleyi. Vallahi öyle koruyor. Adam adama. Tamam hadi hadi Beckham, hadi Beckham. Abi o topu nasıl salarsın sen ya? Evet, bir daha gol yiyorduk. Ve bir daha yemedik. Ucu ucunda bir şey var. Yiyeceğiz sanki. Ama İnşallah yemeyiz arkadaşlar. Schneider. Verdi pası kafayla Messi. Messi rakibinden sıyrılamıyor ki Messi. Messi'nin hiçbir şeye yaradığı yok yani. Son Messi ara pası verdi. Abi bir topu alıp koşturamıyor. Topu koruyamıyor ya. Declan Rice. Hadi bakalım oğlum. Hadi oğlum, tut onu. Tony Adams. Verdi pasını Messi'ye. Messi bomboş. Messi. Messi arkadan yetişiyor adam Messi'ye. Declan Rice verdi pasını David Beckham'a. Schneider. Suarez, hadi be Suarez. Denilson yetişir ona.
Şuna verecek. Evet. Denilson verdi pasını Rice'a. Rice Beckham'a. Beckham Mbappe'ye. Mbappe Luis Suarez. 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 Suarez koşamıyor ki. Suarez bir koşsa gol zaten. Hadi oğlum. Sneijder. Hadi oğlum be. Ya çok da basmadım. Ya arkadaşlar bakın şu pozisyona ya. Çok da basmadım ya. Üf, 90. Garanti gol olsun diye hızlı da çekmedim şeyi. Ulan Sneijder. Hadi Mbappe hadi. Messi o topu almadan gelmiyorsun koçum. Bravo Beckham. Messi. Abi biraz daha öteye verse adam koşup alacak. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Kaleciye vermiş. Arkadaşlar oyunun altında ya, çok görünmüyor orası. Mbappe. Denilson hadi oğlum, hadi oğlum. Denilson koş koş hadi, tamam dön. Abi. Üçüncü bölgede kimse yok. Oğlum o nasıl pas lan? Ama gelişine vurdu normal. Hadi bravo.
2 added minutes has been indicated.
Hocam bir şey yok ama. Yapmayın gözünü seveyim. Bir şey var mı pozisyonda? Eyvah. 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 Son dakika gol yedik. Çok kötü oldu bu. Hem de çok kötü oldu. Orada foul de yoktu ki ya. Beckham. Sneijder verdi Messi'ye. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara. Abi. Bak pasa basıyorum. Ver gari ya. Al amına koyayım. Al, al. Deli ediyor ya. Küfür ettiriyor.
Yanındakine vereceksin zaten. Hadi. Bir umut. Bir umut da adam pası veremedi bir türlü. Messi. Messi. Messi dön. Messi vur. Bizden mi çıktı? Bizden çıkar ya. Hadi Suarez. Allah belanı versin. Bu kaleci kim? Bu Suarez var lan karşında. 105'lik Luis Suarez var. Nasıl yemezsin sen bu golü? Of of. Beckham üzülüp duruyor. Hadi bismillah. Hadi lan Stone. Yap ortanı. Mbappe. Ne? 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 İçeri girdi o. Hayır, hayır, hayır. İçeri girdi o. Lan nasıl girmez? İçerideydi o. İçeriden çıktı abi. Ya bir git hakeme bak. Ya çirkef hakem. Ya hayır ya. Ya İçeriden çıktı top ya. Ya arkadaşlar görmediniz mi? Top içeriden çıkıyor ya. Denilson tutalım hadi. Direkt gol atacağız hadi. Ha, ikinci gol dedik. Oo bravo kale. Ya nasıl olur?
Substitution.
%100 gol o. Fenerbahçe'nin yine hakkı yeniyor arkadaşlar. Heh, ikinciyi dedik. Alkışlıyoruz. Bravo. Bravo. Çok güzel hakkımız yeniyor. Bütün takımı öne çekeceğim.
After 73 minutes is number 11, Mohamed Salah. Substitution.
Of of %100 golümüzü vermediler. Of. Arkadaşlar orada videoyu durdurun bir bakın. Gol mü değil mi? Allah aşkına durun bir o videoyu durdurun orada. Bakın. Abi biraz şu tarafa kay ya. Biraz gel öne gel. Bak top bu tarafta. Ön ötede durma.
Of, deli olacağım. Maçı da kaybedeceğiz. Kaybettik arkadaşlar zaten. En azından bir tane şeref gol atalım. Hadi. Atla diyoruz. Ve son anda bir mucize olur mu bilmiyorum ama inşallah olur bak. Zaten %100 normal 2-2 idi durum şu anda. Golümü vermediler.
6 added minutes has been indicated.
Abi artı 6 hadi. Bir ihtimal. Abi tut şu topu hadi, al artık al. Adam rovaşata dönüyor. Dalga geçiyor bizle ya. Aha, dakika yedik. Bravo, dakika yedik.
Substitution in progress.
Abi bu kadar da kötü ver. Tamam ara pas olarak attım da. Bu kadar da ileri vermezsin be. Bu kadar da ileri vermezsin be. Ya git hadi. Al bunu da ye hadi gol. Sen de bunu da ye gol hadi. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Çok sinirlendim. Olsun. Bu modda bir daha oynamayacağım. Belki bir iki gün sonra bir daha oynarız. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.